Arkadaşlar bugün sizlerle kendime edit yapacağım. Kendime edit yaptım, niye çekiyorum bilmiyorum. Çok saçma. Şimdi kendi fotoğraflarımı seçeceğim arkadaşlar. Sahibim yüzde olabilir diye videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, şurada bazı fotoğraflar aldık. Silmek istediklerimiz şuradaki çarpılara basıp bir şey yapabiliyoruz. Şimdi fotoğraflarımızı aldığımızda böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Daha hızlandırmak istiyorsanız şuralara basarak.
Ne oluyor anacığım, niye inmiyorsun?
Evet arkadaşlar, bir dakika. Şu fotoğraf veya video aralarında şu şeyler oluyor arkadaşlar. Onlara basarak diğer fotoğrafın gelişini yapabiliriz. Mesela bundan sonraki fotoğraf böyle gelecek. Arkadaşlar editlerimi nasıl yaptığımı göstermişti. Arkadaşlar bir tanesini beğenmem lazım. Arkadaşlar bu ne? Bunları ben beğenmedim. Buradakilerini de kullanabilirsiniz.
Bunlar niye yan çıkıyor Zeynep ya?
Bilmem. Evet arkadaşlar, birini seçiyoruz işte. Mesela şu.
Üstü
Bence bu iyi arkadaşlar. Şunu da bakacağım.
gevşek olmuş.
Ne yani?
Arka üst şeyin giyindiğin gevşek.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu seçtim. Şimdi diğerlerini de yapıyoruz. Arkadaşlar birini seçelim. Bunu da bunu yapalım mesela. Arkadaşlar şimdi burayı da yapalım mesela. Bu iyi. Arkadaşlar bu arada bu Batu'nun ailesinin eski yıllar önce arkadaşlar bu arada bu benim yıllar önceki aile fotoğrafım. Daha diğer çocuklarımız doğmamıştı o zamanlar. Böyle bir aileydik. Arkadaşlar bunları böyle yapıyoruz. Şimdi birini seçelim işte. Arkadaşlar. Bu da bizim akrabalarımızın ailesi. Bunu da yapıyoruz. Şimdi bunu. Bu aslında benim fotoğrafımın gerçeği. Arkadaşlar şunu mu yapsak? Yok. Bu iyi mi? Bu.
Arkadaşlar klip sesini kapatacağım ben. Klipin sesini kullanmayacağım. Bazı tane klip koydum araya. Onun klip sesi vardı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yaptık. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar buraya işte metinlere buradan yapıyoruz. Bu arada bu uygulamamızın adı Video Guru. Şimdi ben bunu yapacağım. Batu ile edit. Edit yapalım. Yapalım. Mesela böyle yapalım arkadaşlar. Bunun zamanlamak için burada şey var arkadaşlar. Burada şundan şu T kısmından yapıyoruz.
Anacığım. Anacığım.
Böyle oluyor işte arkadaşlar.
Niye
Yazı tipini yapmak için de buradan bunları kullanıyoruz. Mesela buna yapınca böyle oluyor. Arkadaşlar yani bunun türü böyle. Bu kadar şey var. Yani benim suçum. Mesela biz bunu yapalım arkadaşlar. Renkini yapmak için böyle yapıyoruz. Ben genellikle beyaz kullanırım. Evet arkadaşlar etiket. Etiket çok gözükmesin. Şöyle yapalım. Bu da gölgeler. Bu ne lan? Neyse kenar ne? Arkadaşlar vazgeçtim. Boş verin. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi şey yapalım mesela. Arkadaşlar filtreleri buradan seçebiliyorum. Yani böyle efekt şeyleri burada. Peki normal efekti nasıl yapıyorum? Şuradaki arkadaşlar şuradan efekt yazandan giriyoruz. Mesela bu böyle oluyor. Arkadaşlar ben aynı anda edit yapamıyoruz arkadaşlar. Mesela tam buraya geçerken bir edit yapsın arkadaşlar. Bu arada bu yıldızlı olanlar arkadaşlar premiumlu, yani ücretli gerçek parayla. Ben yapmıyorum. Arkadaşlar bunu yapınca böyle şey oluyor. İşte yapıyoruz şu anda.
Edit falan yapıyorum şuradaki kısımlardan. Yıldızlılar aç. Ben yıldızlardan daha yapamıyorum. Arkadaşlar mesela biraz da bundan yapalım. Arkadaşlar. Böyle yapabiliyoruz işte. Mesela yine yapalım şunu. Mesela yine yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar mesela böyle bir efekt de var şöyle. Ben şunu çok seviyorum. Üzgün efektlerle kullanabilirsiniz. Bu da böyle bulanıklaştırılmaktan şeye doğru yapıyor. Bu da böyle arkadaşlar. Ama videonun çok az kısmında yapıyoruz. Yani bu flash arkadaşlar. Flash warning, bunu kullanacaksınız. Flash warning yapıyoruz. Eğer efektimiz bittiyse buraya yapıyoruz arkadaşlar. Sonsuza kadar sürebiliyor ama biz video o kadar sürmez. Şimdi mesela bu böyle oldu. Arkadaşlar bir yazıyı nasıl geri düzeltebilirsiniz diye düşünüyorsanız üzerine basarak ve düzenleyerek. Bu eşit olmayacak. Edit yapalım. Şimdi oldu arkadaşlar. Bakın işte böyle arkadaşlar. Böyle yapıyorum ben editlerimi, efektlerimi. Sonracığıma nasıl hızlandırıyorum buradakileri. Mesela şimdi yapalım. Bakın arkadaşlar şimdi daha hızlı oldu. Hızlanıyor böyle yapınca hızlanıyor arkadaşlar. Mesela tekrar deneyelim. Bunu yapınca böyle oluyor. Dur arkadaşlar, hızlandırılmayı böyle yapıyoruz. Hayır arkadaşlar pardon, o yavaşlatmaymış. Bakalım. Arkadaşlar fotoğrafla editler yaptığınızda hızlandırma yok galiba.
Arkadaşlar şimdi kaydı da ses eklemeyi de buradan yapıyorum. Mesela yaptık. Bakıyoruz. Gördünüz arkadaşlar. Neyse. Mesela oradan müzik ekliyorum. Da kendisinin sesleri de var böyle. Bu kadar müzik var arkadaşlar toplamda. Bu da benim kendi yaptığımız şey. Arkadaşlar böyle şeyler var işte. Gördüğünüz üzere burada da böyleler var. Arkadaşlar böyle işte nasıl efekt yaptım umarım öğrenmişsinizdir. Şimdi de arka plan nasıl yapıyorum? Böyle böyle böyle. Rengini buradan seçiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz işte. O çok güzel. Bir tane Toca Life'da renk videomda yapmıştım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yüklerken de buradan yapıyoruz. 100 arkadaşlar ben yüklemeyeceğim. Arkadaşlar yüklendikten sonra şuraya basıp videoyu yüklüyorsunuz. Ben yüklesem mi? Yüklemeyeceğim arkadaşlar. Yani görüşürüz.